Gelin buraya çocuklar, benden kaçmayın. Zaten kaçmak isteseniz de kaçamazsınız. Sizi eninde sonunda yakalayacak.
İmdat! Kurtarın bizi! Kimse yok mu?
Koş Kamil koş. Bu yaratık bize akşam yemeği yapmaktan bahsediyor baksana.
Ben bu yaratığın akşam yemeği olmak istemiyorum Arda. İmdat!
Ben sanki çok mu istiyorum bu yaratığın akşam yemeği olmayı? Kurtarın bizi, imdat!
Bu iş çok uzadı artık. Beni çok fazla yormanıza izin vermeyeceğim. Şimdi sizi yakalama zamanı geldi. Geliyorum.
Lütfen zengin amca ne olur arabanı 2 saatliğine bize ver. Söz 2 saat sonra geri getireceğiz.
Olmaz çocuklar, veremem. Bu yaşta size nasıl araba vereyim? Hem sizin daha ehliyetiniz bile yok.
Ya zengin amca, bugün bizim kızlarla buluşacağız. Hem bugün cumartesi, okullarda tatil. Ne olur versen. Hem arabayı ehliyet kullanmayacak ki, Arda kullanacak.
Evet zengin amca ya. Hem ehliyet de neymiş ki? Büyüyünce alırım ben ehliyetimi. Bunu mu sorunlu diyorsun ya? Hem ben çok güzel araba kullanıyorum. Asla kaza yapmam. Ne olur ver arabayı, ne olur ya.
Yok çocuklar yok. Hem bugün benim arabayla işlerim var. Şehir dışından akrabalarım gelecek. Onları almaya gideceğim havaalanından. Olmaz, veremem.
Kalbimi çok kırdın zengin amca. Bugün iki arkadaş olarak kızlarla buluşmaya gideceğiz. Ne olur sanki büyüklük yapsan.
Hem akrabalarını almak için illa bu arabayı kullanman gerekmiyor ki zengin amca. Bir taksi tutup onları taksiyle de alabilirsin. Ama biz arkadaşlarımızla buluşmaya taksiyle gidemeyiz ki.
Ya çocuklar, zamanında ben de sizin gibi genç oldum. Sizi anlıyorum. Arabamı size bir şartla veririm.
Tamam zengin amca, şartın neyse kabul ediyoruz. Sen yeter ki arabayı ver bize.
Dur bakalım Kamil, daha şartımı söylemedim. Şartım şu, ben size arabayı vereceğim ama Rüzgar'ı da yanınıza alacaksınız.
Rüzgar mı? O ne yapacak ki bizim yanımızda zengin amca? Kızlar zaten 2 kişi gelecek. Rüzgar bizim yanımızda çok sıkılır.
Ben bilmem Ardacığım. Şartım bu. Kabul ediyorsanız arabayı vereyim size. Rüzgar sabahtan beri akrabaları almaya ben de geleceğim diye tutturdu. Başımın etini yedi. Beni Rüzgar'dan kurtarırsanız ben de ödülünüz olarak arabayı size veririm. Ama olmaz derseniz de siz bilirsiniz.
Ne dersin Arda? Rüzgar da gelsin bizimle. Yanımızda takılır. Belki senin kız arkadaşın bir arkadaşını daha getirir. Rüzgar da onunla takılır. Ne dersin abi?
Bilemedim ki şimdi ne desem Kamil. Kabul etmekten başka çaremiz yok gibi geliyor.
Tamam zengin amca. Rüzgar da bizimle gelebilir. Şartını kabul ediyoruz.
Oh be, sonunda Rüzgar'dan kurtuldum. Artık rahat rahat havaalanına gidebilirim. Siz durun, ben hemen Rüzgar'a haber vereyim.
Kamil kardeşim, sence Rüzgar'ı yanımıza almakla iyi mi yapıyoruz?
Boş ver abi ya. Gelsin bizimle. Zengin amca arabayı vermeyi kabul etti abi baksana. Benim hiç ümidim yoktu ama oldu işte.
Arkadaşlar, nereye gidiyoruz bugün? Beni nereye götüreceksiniz bakalım?
Sabret Rüzgar biraz. Gidince görürsün. Şimdi sana söyleyip de sürprizi bozmayalım.
Aynen Rüzgar. Gidene kadar bekle. Gittiğimizde zaten her şeyi kendi gözünde göreceksin.
Dediğiniz gibi olsun bakalım. Zaten ben de sürprizlere bayılırım.
Beyler bu araba gerçekten çok rahatmış. İçi de çok geniş baksana. Zengin amcam da gerçekten keyfini biliyormuş ha.
Aynen abi. Hem içi geniş hem de koltuklar çok rahat. Bu arabayla akşama kadar dolaşırım. Hiç sıkılmam.
Benim babamın çok parası olduğundan her şeyin en güzelini alıyor beyler. Bu arada ben bir şey merak ediyorum. Babam kolay kolay arabasını kimseye vermezdi. Siz ne dediniz de babamdan arabayı almayı başardınız be?
Babam bize arabayı vermek istemedi aslında. Ama bize dedi ki Rüzgar'ı
Kamil, karıştırma şimdi oraları ya. Zengin amcam beni kıramadı galiba. O yüzden verdi, öyle değil mi?
Evet öyle oldu. Hem babanın bize arabayı vermesinin başka ne sebebi olabilir ki?
Siz yine benden bir şey saklıyorsunuz ama durun, ama siz durun. Ben bunu bir şekilde öğrenirim.
Arkadaşlar, bizimkiler bugün yine bir araya geldiler. Bu üçlü bir araya geldiğinde başlarını mutlaka bir belaya sokuyorlar. Sonra gelip bir de benden yardım istiyorlar. Bakalım bugün başlarına neler gelecek. Onları nasıl bir macera bekliyor. Bu arada Minecraft Akademisi kanalına destek olmak istersen videonun altındaki abone ol düğmesine tıklayabilir ve beğen tuşuna basabilirsin. Hadi hadi, maceramız kaldığımız yerden devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmayın.
Arda abi, Arda abi, bak bak kızlar gelmiş. Bizden önce gelmişler buluşma yerine. Geç kaldık abi ya, geç kaldık.
Dur be Kamil, heyecan yapma. Geldik işte, yetiştik. Hem ne olmuş yani? Bizden önce gelmiş olabilirler. Bu dünyanın sonu değil ya.
Ne kızları beyler ya? Siz bugün kızlarla buluşmaya mı gelecektiniz?
Evet abi evet. Bu arabayı da o yüzden aldık babandan. Buluşma yerine kızlardan önce geliriz. Geç kalmayız diye ama.
Kamil, sen hala bu konuyu konuşmaya devam mı edeceksin ya? İstersen seni şurada indireyim de kızlarla buluşmaya Rüzgar'la gideyim, olur mu?
Tamam abi tamam, sustum. Özür dilerim.
Ya madem kızlarla buluşmaya geliyorsunuz, insan bana da haber verir be oğlum. Üzerime ona göre bir şeyler giyerim. Hatta güzel kokular sürüp gelirdim.
Rüzgar, sen hala farkına varamadın sanırım abi. Orada iki tane kız var, görmüyor musun? Yani birisi Kamil'in, birisi benim kız arkadaşım.
Ne? Ben ne olacağım? Oğlum niye beni getirdiniz o zaman buraya ya? Madem benim için kız yoktu, neden beni peşinize sürüklediniz?
Rüzgar, vallahi abicim açık söylemek gerekirse baban çok ısrar etti. Seni de yanımıza alırsak ancak arabayı o zaman bize verebileceğini söyledi. Biz de kabul etmek zorunda kaldık. Kusura bakma artık.
Abi hani bunu Rüzgar'a söylemeyecektik? Neden söyledin sen şimdi?
Ne yapayım oğlum? Mecbur kaldım artık. Hem bu durumu nasıl anlatacaktım ki Rüzgar'a?
Neyse abi hadi geçelim. Kızlar bizi bekliyor. Onları daha fazla bekletmeyelim.
Haklısın kardeşim, gidelim. Hadi Rüzgar, sen de buralarda takıl. Bir iki saate geliriz biz artık.
Beni burada bırakmayın. Ben ne yapacağım tek başıma burada ya? Şunlara bak ya, hiç duyuyorlar mı? Gittiler ya, of of. Ben şimdi 2 saat boyunca ne yapacağım bu arabanın içinde ya? Alacağın olsun be Arda. Ben bunun hesabını sorarım sana.
Selam kızlar, biz geldik. Çok beklemediniz değil mi?
Yok Arda yok. Biz de yeni geldik sayılır. 5 dakika falan olmadı, daha yeni. Ne haber, nasılsın? İyi misin?
İyiyim Kamil, sen nasılsın? Hasta falan mısın sen? Yoksa gelirken yolda kafana saksı falan mı düştü?
Yo ben iyiyim. Neden öyle söyledin ki sen şimdi?
Aa, dün okulda beraber değil miydik? Ne soruyorsun o zaman? Ne habermiş? Sana ne haber? Tamam arkadaşlar tamam. Bırakın şimdi birbirinize tartışmayı. Hadi siz geçin. Bir yer falan ayarlayın şuradan. Biz de Kamil'e yiyecek bir şeyler alıp gelelim.
Tamam Arda. Hadi gel Merve. Biz de güzel bir yer bakalım sen de şuradan.
Ya Kamil, ne yapıyorsun oğlum sen? Daha gelir gelmez kızı sinirlendiriyorsun.
Abi vallahi ben bir şey söylemedim. Sadece ne haber diye sordum. Ona sinirlendi. Ben de anlamadım ki.
Neyse boş ver boş ver. Biz hemen yiyecek bir şeyler alıp dönelim kızların yanına. Acele etmezsek şimdi seninki ortalığı karıştırabilir. Sonra bu güzel günümüzü mahvederler.
Gelin bakalım çocuklar, gelin. Bu tarafa doğru gelin. Biraz ufaksınız falan ama ikinizi bir araya koyarsam sizden benim için güzel bir akşam yemeği olur.
Hı? Bir ses mi duydum ben ya? Sanki birisi akşam yemeği falan dedi.
Kamil, senin karnın çok acıktı sanırım. Açlıktan sesler mi duymaya başladın şimdi de?
Ne bileyim, sanırım öyle oldu. Ama karnım da o kadar aç değil ki. Neyse.
Gerçi bunların birisi kahverengi tenli, diğeri sarı tenli. Şimdi bunlar ayrı tencerelerde pişmez. Aman boşver ya. Birisi kırmızı et, birisi beyaz et işte. Sonuç olarak hepsi aynı yere mideme gitmeyecek mi?
Rüzgar'ı da yanımıza alsaydık. Hala arabanın içinde bekliyor. Ona da haksızlık ettik Arda ya.
Ben de bu durumdan memnun değilim Kamil. Ama ne yapabiliriz? Kızlar iki kişi, biz üç kişiyiz. Olmazdı böyle.
Olur çocuklar olur. İki kişi olsanız da benim için olur.
Allah! Bu ne böyle be? Sen nereden çıktın be?
Arda, şimdi oturup burada bunu mu tartışalım bu yaratıkla? Sen nereden çıktın, ben nereden çıktım? Kaç oğlum kaç. Daha hala burada duruyor.
Gelin buraya çocuklar, benden kaçmayın. Zaten kaçmak isteseniz de kaçamazsınız. Sizi eninde sonunda yakalayacak. Hadi gelin buraya.
İmdat! Kurtarın bizi! Kimse yok mu?
Koş Kamil koş. Bu yaratık bize akşam yemeği yapmaktan bahsediyor baksana.
Ben bu yaratığın akşam yemeği olmak istemiyorum Arda. İmdat!
Ben sanki çok mu istiyorum bu yaratığın akşam yemeği olmayı? Kurtarın bizi, imdat!
Bu iş çok uzadı artık. Beni çok fazla yormanıza izin vermeyeceğim. Şimdi sizi yakalama zamanı geldi. Geliyorum. İşte yakaladım sizi ufaklıklar. Gerçi çok ufakmışsınız ama olsun. İkinizi birden bu akşam yersem karnım doyar.
Bırak bizi bırak. Biz Minecraft Akademisi'nin çocuklarıyız. Bize asla zarar veremezsin.
Şimdi sizi burada mideme gönderebilirim aslında ama sizi pişirmeden yemek istemiyorum. O yüzden biraz daha bekleyin bakalım. Akşam olunca sizi midemde küçük bir boşluk açacağım.
Aman Allah'ım, bu ne böyle? Bu yaratık nereden çıktı şimdi ya? Arda ve Kamil'i yakalamış. Ne yapacak acaba onlara? Hemen onları takip etmem lazım. Ama nasıl?
Bırak bizi kötü yaratık, bırak bizi. Biz daha çok küçüğüz. Biz senin karnını doyuramayız. Git kendine daha büyük birini bul.
Yeter be artık, çok konuştunuz. Şimdi hemen evime gidelim ve akşam yemeğim için hazırlıklara başlayalım.
Yaratık Arda ve Kamil'i götürüyor. Onların nereye gittiğini nasıl öğrenebilirim ya? Nasıl? Ha, buldum. Bu arabayla onları takip edip nereye gittiklerini öğrenebilirim. Tabii ya, ben bunu yapabilirim. Evet, hadi bakalım gidiyoruz. Çok uzaklaşmadan şu yaratığa yetişmem lazım. Arda ile Kamil nereye götürecek öğrenmem lazım. Sonra da bunu Kerem komisere haber veririm.
İkinizi de şimdiden tabağımda yemek olarak hayal etmeye başladım. İkiniz de çok leziz görünüyorsunuz. Şimdiden ağzımın suyu akmaya başladı. Sizi yemek için sabırsızlanıyorum.
Kamil baksana, bu rüzgar değil mi?
Aa evet, bu rüzgar bizi takip ediyor. Neden bizi takip ediyor ki bu şimdi?
Neden takip edecek Kamil? Bu yaratığın bizi nereye götürdüğünü öğrenip bizimkinlere haber verecek sanırım.
Haklısın. Bizimkinler de Kerem komisere haber verir ve Kerem komiser de gelip bu yaratıktan bizi kurtarır.
Şşt, tamam, sessiz ol. Şimdi konuştuklarımızı duyacak. Rüzgarın bizi izlediğini fark edebiliriz. Sessiz olalım.
Evet, işte benim mekanıma geldik. Sizi geçici bir süre burada misafir edeceğim.
Sadece akşam yemeği vaktine kadar. Sonra da sizi mideme yollayacağım.
Bundan bu kadar emin olma bence ucube yaratık. Bu akşam yemekte başka şeyler yiyebilirsin. Benden söylemesi.
Şöyle kenara çekeyim bakalım arabayı. Demek bu yaratığın kaldığı yer burası. Şimdi vakit kaybetmeden hemen bizimkilere haber vermeye gideyim. Kerem komiseri dalıp buraya geleyim. O bu yaratığın icabına bakabilir. Vakit kaybetmeden yola çıkayım. Geç kalırsam bu Arda ve Kamil için hiç iyi olmaz. Bugün bana yaptıklarınızdan sonra sizi kurtarmak yine bana düştü. Sizi kurtardıktan sonra yatıp kalkıp bana dua edeceksiniz. Ah benim şu merhametli kalbim ah. Yine şu dünyanın bütün yükü rüzgarın omuzlarında. Ben olmasam ne yapacaksınız acaba?
Canım arkadaşlarım, bir önceki videomuza yorum yazan arkadaşlarımın isimlerini okuyorum. Yılmaz, Birce, Reziye, Kerem, Ömer, Ferit, Salih, Ahmet, Fizuli, Mino, Birce, Bayram, Ziya, Fata, Mukaddes. Canım arkadaşlarım, eğer siz de videolarda isminizin okunmasını istiyorsanız videoyu hemen şimdi beğenip videoyu yorum yazın. Hadi hadi bekliyorum.